Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi aa ben noob'um diyor, beni öldürmeyin diyor. Bed Wars yeni yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün şöyle bir şey yapacağım abi bak. Hepiniz çok şaşıracaksınız. Arkadaşlar aslında bu ilk el değil. Daha demin bir tane el girdim. Abi karşıda bir tane rakip var. Çocuk şey yapmış, obsiden yapmış, tamam mı? Her karşılaştığımızda bak 5-6 kere her seferinde öldürdüm. Her seferinde hani hep kazmam olamadığı için kıramadım falan filan. Her böyle eşit şartlarda kapıştığımızda öldürdüm. Abi çocuk kıracağım hani bildiğin oyun bende yani. Obsiden olsa da. Oyun bende. Şunu önce öldüreyim dur. Çocuk ondan sonra arkadaşlar baktı, yemin ediyorum resmen kıracağım. <laughs> Çocuk birdenbire bir garip vurmaya başladı. Resmen makro açtı.
Abim, abim 1 lira bozun var mı be?
Abi şöyle bir şey yapacağım bak. Hop. Kardeşim yollar kapandı mı kardeşim?
Ben düştüm.
Bu ne lan? <laughs> Neyse abi. Çocuk birdenbire hani böyle hızlı vurup beni öldürme değil, yanına yaklaşamamaya başladım. Sonra bir görseniz alttan YouTuber olduğumu bildiğini itiraf etti. Hani nick değiştirmişsin ya. Nasıl bilebiliyorsunuz abi? Herif baktı, ha YouTuber lan ben. Makro açsam nasıl olur? Abi sen ne yapıyorsun? Allah için sen ne yapıyorsun? Oğlum köprü fighter burada lan. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Atla atla. Abi şöyle bir şey yapalım. Kardeşim yanlış yaptın.
Hafife aldıklarımızın altında ezildik kardeşim ya.
<laughs> İlk defa böyle bir saldırı tarzı görüyorum abi. Arkadaşlar enteresan. Şöyle. Yine ben aşağı düştüm ama. Aşağı. Aa bloğu kalmadı. Sen oradan buraya yol mu yapmaya çalışacaksın? Dur bakayım ben sana şöyle bir gitmeye çalışayım. Sen ne yapacaksın? Çok merak ediyorum hareketlerini. Dönmeye çalışacağım muhtemelen. Hadi bakayım. O da bana gitti. Birbirimizi kırdık. Ne oldu şimdi?
Gördünüz mü?
Kendi kendini düşürüyormuş bir de. Yok abi düşürmedi. Yani tamamen kendi bedeni feda etti abi. Yani enteresan bir tavır. Hani bunu anca ne için yaparsın? Ya tek şu kazanmasın da ben kazanayım diye yaparsın değil mi? O da o amaçla yaptı zaten. Evet 13 blokla da bunun üstüne gitmek istemiyorum abi. Dur bakayım high ground'ı ben böyle geçireyim. Evet evet. Aha armuta bak. Bloğu da kalmadı bu armutun var ya.
Gelme. Yaklaşma bana.
Gel gel. Oo bo bo bo. Beni öldürüp kaçabileceğimi sandın lan. Bu abi şu kadarlık adama kırılıyorum ya, inanamıyorum kendime bazen ya. Herif buydu abi, şu kadarlık adamdı. Neyse işte öyle arkadaşlar yani nasıl biliyorlar abi benim nick değiştirdim bilmem ne. Hani ona göre bilen adam da ona göre şey yapıyor. Gitmiş obsidyen mobsidyen yapmış hani sırf bana yenilmemek için herif. Enteresan. Ve bunu oyun bitene kadar söylemiyor bunu bildiğini. Hiçbir şey yazmıyor. En şey tavır. Eskiden böyle Egg Wars oynardık ya. Millet şey yapardı.
Böyle Türkler abi adam tanımıyor gibi yapardı. Oyun biterdi böyle kazanırdık. Küfür falan yazardı veya o kazanırdı şey yazardı. Aa yendim falan. Oyun içinde ne yazmıyorsun kardeş? Ha anladıysan niye hard deniyorsun ha? Arkadaşlar kırılıp kırılmamamız hiç önemli değil abi. Biz bu oyunu kazanacağız. Hiç bu oyunun kaçarı yok abi. Ortayı biri toplamış. Kim toplamış? Aqua toplamış. Acilen Aqua'ya bir gidip kardeş sen o elmas emerald'ları bir bırak bakayım demek lazım. Obsidian yaptım mı? Bitti mi? Bitti sanırım. Tebrik ederim. Hemen şuraya şu tarafa geçeyim. Bir elmas kazmalıyım kırayım yoksa bu 20 yıl falan uğraştırabilir bizi her an. Hatta base'in terk etmesini beni gördü mü? Görmüştür değil mi? Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Hızlı kırmayı geliştireceğim. Abi elmas kazma alabilecek miyiz? Aldık abi, şunu 3 al. Bomba. Blok biraz daha alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Yani arkadaşlar öyle. Allah biri geliyor lan herhalde.
Yok oğlum öyle bir şey.
Herif benim burada olduğumu anladı mı? Baktı lan, gördü galiba. Şimdi o base'inden çıkmaz abi. Obsidian olmuş herif. Bomba at abi. Niye çıksın base'inden ha? Ben olsam ben çıkar mıydım? Çıkardım abi. Ben çıkardım. Ben yapardım. Hop. Hop. Hadi bakayım kardeşim. Nasıl ölmedin? Bu bombaları nerflediler mi ya? Kardeşim sana bir köprü taktiği yapıp seni atıp sonra da kıracağım. Hop. Hadi bakayım. Aa, obsidian. Ne? Ne? Oğlum sen obsidian olmadın mı? Peki neden? Aa havada kırdım bir de herifi. Abi ne? Aha. Aa. Harcam. Sharpness. <laughs> Sharpness geliştirmeden Sharpness kılıcınızın olma taktiği abi. Şimdi şöyle biraz daha blok. Invis. Biraz daha blok. Tamam. Bir altı elma daha. Demir kılıç falan alaydık daha mutlu olurdunuz, onun farkındayım ama alamadık maalesef. Abi herifi boşu boşuna kırdık. Ben obsidian oldu. Hani başta sona gelişip de uğraştırmasın diye kırmaya geldim. Herif obsidian olmamış abi. Ortayı komple topladı sandım. Diğer taraflara bakmadım. Demek ki toplamamış. Şu 2. Abi nasıl bir şey yapalım biliyor musunuz? Bakalım şöyle. Red. Tek kırılmayan red abi. Red de gördük. Yani base'ini gördük şu tarafta. Şöyle red'e doğru gidip. Oo, red bir de base'inde değil. Çok güzel, çok güzel. Çok hayatının hatasını yap sen. Çok güzel. Şöyle yapalım. Beni görürse abi hızlı yol yapacağım her türlü. Bir drop girdi ama Allah'tan orada düşmedi. Düşsek çıldırırdım. Şu an var ya. Çıldırdıydım yani. Hemen şuradan elmasları. Red'i bir kırarım. İntihar etmedi arkadaşlar. İntihar ettiğini gördüğüm anda dikkatli olurum. Sol altı o yüzden seyrediyorum. Yes. Kıracağız. Şöyle vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Herif şu an base'ine girdiğimi anladı. Yavaş kazma olayı şey yapıyor. Tamam. Harika, harika, harika. Abi bence Sharpness'ı geliştireyim, demir kılıç alayım. Çünkü geliştirdiğimde demir kılıcım olmayacaktı geliştirmeseydim eğer. Hop gördüm elemanı. Düştü lan. Ne? Aa, kendi kendine düştü herif beni görünce. <laughs> Olabiliyor bazen. Arkadaşlar abi Invis Jump Speed alalım. Bir tane invizimiz olmasına rağmen bomba. Gerisine blok. Şöyle ver. Şunları yer değiştir. Invis Jump. Ha, iki tane invis olmuş. Şöyle yapalım. Speed tamam. Tamam, harika harika. Başta kırılsak da moralimizi bozmadık abi. Ya çünkü çok saçma sapan, ben onunla uğraşmak istemedim ya. Base'in üstünde onu bekleyin bilmem ne. Gördüm kardeşim seni. Seni yanına geleceğim. Seni kıracağım. Oyunu kazanacağım.
Ne diyorsun oğlum?
Şöyle yapayım. Abi şunu içeyim önce. Şunları bir içeyim, ortaya geçeyim. Ortada inviz içeceğim. Bunun var ya, hiçbir şeyden haberi yok şu an. Hiçbir şeyden haberimiz yok diye geziyor şu an. Tam şurada onun göremeyeceği yerde inviz içiyorum. Gel kardeşim. Abi. Hop.
Nope.
Lan oğlum kendimi belli ettim. Nerede lan? Nerede lan? Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Diyor şu an bak. Nasıl ya? İmkansız. Abi bu da invis jump speed almadan. Ben onu tam köylülü alışveriş yaparken yakalamak en sevdiğim şey abi. Yap alışverişini. Oo, oo. Herif yalnız saniyesinde beni bu dönüp karşısından da vurmadım kasti olarak. Size bir şey söyleyeyim mi? İyi ki invis jump speed'imiz vardı. Bu bizi öldürürdü. GG. Easy game easy win. İkinci partta görüşüyoruz. Yalnız çok net söylüyorum. Herif yani abi şuradan saldırdım. Böyle dönüp vurmadı bak herif. Böyle döndü vurdu yani. Neyse. Neyse neyse. Şimdi pink burada. Tamam abi. Arkadaşlar çok aşırı kaplamak istemiyorum ama en azından 12 tane olsun abi. Ha, herife yol yapacak kadar. Sadece bir layer kaplayayım. Zaten her türlü herif bizi öldürdüğünde gelip kırabilir abi. Yani o yüzden çok zorlama gerek. Hatta elmas alıp yavaş kazmayı geliştirmek de mantıklı. Çünkü bu kadar blok her türlü yetmeyecek. Blok sesi mi duydum diye düşündüm de. Abi aynen aynen. Yavaş kazmayı falan geliştirmek de mantıklı. Ve biraz daha blok alırız o zaman. TNT'yi de alırım abi. Oo. Lag olmuş ha. Ben de herif dedim herhalde God Bridge yapıyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Yavaş kazmaktan vazgeçtim. Şöyle bir şey yapacağım. Şunları atıyorsun kardeşim. Aa düşmüş, gelememiş. Gelemedim kara gözlüm seni kırmaya diyor. <laughs> Hep kıskandım seni, killerini. Geliyorum. Şöyle bir dönüp.
Buradayım.
What? Arkadaşlar yapılacak şey şu. TNT bırakırsın, o benim buraya gidene kadar intihar ederim.
Hayırdır hemşerim?
Lan oğlum sen nasıl? 20 canı bug mı oldu? Çünkü iki vuruşta öldü. Aş yukarıdan düştü, 20 canı vardı. Abi taş kılıç almadan öldürmem lazım diyeceğim de benim... Ana o ne lan? Kardeşim. Kardeşim selamın. Aa kılıcım.
Uf. Tamam. Harika harika. Bu sefer de biz mi obsidian olsak ya? Millet olup duruyor valla, bu ara hiç olmuyoruz. Abi şöyle oğlum, o nasıl bir yol yapmışım ya. Rezalet ya. Hemen şöyle bir arkadaşlar yukarıda doğru gidelim yolumuza. Şimdi obsidian cidden olabiliriz biliyor musunuz? Olsam mı ona emin değilim ama ya. Olmayacağım ya. Olmayacağım abi. Olmayacağım. Zaten ilk parti kazandım ya, zorlamayacağım. Kaybedelim yani. Şu an resmen kaybetmeye oynuyoruz. Keyfin oynuyorum yani daha doğrusu. Şaka yapıyorum kaybetmeye. Kim kaybetmeye oynar abi. Şimdi şunları ver, zırhım olurum abi. Pink değilim, ben de pink ne arıyor? Şu kılıç. Bir tane kazma, bir tane balta. Şu 2-3. Aslında öyle yapmayacaktım da neyse. Şunu geliştireceğim. Şunu geliştireceğim abi. Canım da rejenlensin. Saçma şeyleri geliştirdiğimi düşünüyor olabilirsiniz. Bence de. <laughs> Şimdi benim kırdığım rakibim hariç herkes duruyor abi. Bu nasıl adalet ya? Şu tarafa gideyim bari. Oğlum kimse kimseyi kıramamış lan. Nasıl oluyor bu lan? Oğlum 20 milyon yıl geçti. Aqua kardeş, Yellow kardeş. Abi Yellow base'ini terk etmiş. Yellow'a düz yol olduğu için öncelikle Yellow'a gideceğim. Yellow hayatta neredesiniz oğlum siz? Ha oradaymış. Tam buradayım buradayım dedi. Arif 216 burada. Kardeşim geçmiş olsun. Kardeşim sen şöyle bir... Sharpness mı o? Bana versene. Q ile atsana. Yanlışla ne olur Q ile atsana. Q ile Q ile Q ile. Atmadı. Atar mı terbiyesiz? Abisine atsa abisi oyunu kazanacak. Şimdi hemen Aqua'yı arkadaşlar acil temizliyoruz. Hiç yani base'i falan da düşünmüyorum açıkçası. Aqua hayatta yokmuş. Boş ver abi. Boş ver derken direkt zaten yokmuş yani. Hani sen boş vermesen de yok, gitsen kıramazsın zaten. <laughs> Boş ver sanki bağışladım abi hani. Disconnect oldu da geri dönecek sanki. Mavi sen oraya gidiyorsun. Kardeşim ben de hemen sana gideyim bir operasyon, biliyorsun biz de öyle açık vereni hemen açığa alıyoruz. Yine Furkan Emirce gibi konuşmaya başladım ya. Arkadaşlar bu arada bazı editler, montajlar kullanıyorum. Furkan Emirce'nin buradan da kendisine selam olsun. Kendisinden izin alarak kullandım arkadaşlar. Söyledim hani. Herif haberi var. Allah! Allah düşüyordum. Düşmedim. Düş lan. Düşmedi. Yani bazı sesler hani merhaba birader ne oluyor lan öyle falan filan var ya arkadaşlar. Ne oluyor ha? Ne oluyor öyle? Niye öyle? Onların hepsi Furkan Emirce'nin. Çok beğenirim kendisinin videolarını falan. Böyle oyun videoları falan çekiyor ya. Cani diyeyim ya. Şunları bir at bakayım. Kendisine yazdım Instagram'dan, dedim böyle böyle hocam kullanıyorum hakkını helal et falan. Ta bayağı oldu. Sağ olsun kullanabilirsin dedi yani. Şimdi arkadaşlar Red gel kardeşim. Kral TR gel kardeşim şuraya. Şimdi arkadaşlar buraya da nasıl bir şey yapmak lazım? Hop. Niye böyle bir şey yaptım? Son anda bir tane blok koydu sanırım ya. Çok büyük hata yaptım, kırılacağım gibi hissediyorum. Red'i şu an biri kırsa var ya muhteşem olur da. Hiç kimse de o potansiyeli göremiyorum. Gelme gelme ne olur.
Abi. Lan herifin 7 canı kalmış. Herifin 7 canı kalmış. Kaç. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Hiç canı yok. Canı yok zaten. Bloğu da yok. Bir can mı? Oh tamam. Öldürdük. Sadece onun kalmış yatağı. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Blok için arkadaşlar malzeme lazım. Şey lazım. Şöyle red. Keşke direkt ilk red'i kıraymışım da işte bilemezsin ki abi. Nereden bileceksin herif sana geleceğini. Şöyle gidelim. Blue ortada geziniyor. Ben herhangi bir şekilde red'e hamle yaptığımda Blue bana gelip kıracak. O belli. Ya ben ne yapayım şimdi abi? Red bana gelecek. Şu an rushlayacak. Alacak malzeme ne var ne yok gelecek. Sharpness geliştirmem lazım kesinlikle. Bir tane de bomba alabilirsem buradan o kadar malzeme çıktıysa muhteşem olur. Gerçekten harikulade olur. Ya kaybetsek de dediğimiz gibi önemli değil ama niye kaybedelim değil mi? Kazanmak varken. Gördüm herif bana gitti abi, kırıldık ya. Engelleyebilir miyim? Engelleyebilir miyim? Nasıl geçti lan o oradan? Çüş. Oo. Harikasın be Blue be. Harikasın. Abi yatağı feda ettik gibi oldu da. Oğlum kırdığım yerden atladı herif. Blue sen çok güzel bir detaysın kardeşim. Adamsın. Seni o kadar ben kırdım, sen resmen intikamımı aldın ha. Helal olsun. Arkadaşlar şu an bir karışmayacağım. Onlar kendi birbirleri arasında bir kapışsın. Şöyle. Red ona doğru gidiyordu en son. Bombam olsa. Blue bana gelme. Blue bana gelme. Blue bana gelme. Bana geliyor abi. Dur şu an bu malzemelerle şey atar yapmak istiyorum. Blue ciddi ciddi bana geliyor ya. Kardeşim bak ölürsün. Arkadaşlar bir taktik yapacağım abi. Abi. Arkadaşlar. Bir şey düşündüm de. Yemin ediyorum elim shift'te. Abi shift'teyken kaydı. Aa, inanamıyorum. <laughs> Abi resmen ayağa kaydı. Shift'e bastım. Hani şöyle eğilip adam nereye gitti de şöyle bakacaktım. Shift'e bastım, ayağım kaydı. Deli gibi de var ya, Emerald almıştım. Her türlü oyun bendeydi. Ben neyse GG abi. İş kazası arkadaşlar. Normal, hani normalde düşüyoruz. Hani normalde düşebilirdik. Oyun heyecanını hani atladım. Bak şöyle yapayım istedim hani. Şu tarafta durayım, şöyle shift'te şu şekilde bakacaktım F5'te. Düştüm. Neyse arkadaşlar sağlık olsun diyoruz. Hemen şöyle bir hap yapıyoruz. Eğlencesine oynadık. En azından kendimizi öldürdük abi. Kimse ölmedi. 506 winimiz olmuş bu arada ve 71 yıldızız. Video dışında aslında sağlam böyle oynayabilsem, çok güzel antrenmanlar yapabilsem iyi olacak da. Daha fazla Bed Wars gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.